Şarkı koy bir tane de türkü gibi bir şey olsun. Hadi gel.
Tamam dayıcım. Onu da hallederiz. O kolaydır.
Alıyor musun?
He he.
He?
Çekiyorum maşallah. Allah çok güzel çıkıyorsun dayı.
Vallahi.
Huy.
Evet.
Az kaşarlı olan benimkiydi değil mi dayı?
He. Evet, evet.
Hayt kral be.
Koyuyorsun değil mi?
Abi he, çekiyorum.
Evet.
Maşallah. Allah dayı fenomen oldun gitti ya.
Vallahi de.
Tabii.
Alıyor mu?
Alıyorum alıyorum.
Yok. Ee, alıyor he.
Maşallah. Aha.
Yapma be.
Bir de bir tamam işareti at şöyle parmağınla dayıcım.
He?
Şöyle bir işaret at. Ay kral be. Kaç yılından beridir yapıyorsun dayı sen bu işi?
otuz beş.
Maşallah.
Her türlü toz.
Her türlü melemen, tost, yumurta, sucuklu, kaşarlı, kavurmalı.
Her türlü. He. Evet. Alıyor.
Tabi tabi. Dur şöyle arkadan ismini de şöyle çekeyim dayıcım.
Ha, çekti mi?
Hop. Meşhur tostçu Selocan.
Evet.
Kral. Ay dayıcım senin bu yakışıklılık gerçekten daha adeta şey yani. Biz de diyoruz bize yazan kızlar nerede? Meğersem dayıya yazıyorlarmış. Yakışıklılıktan.
Aldı he. Yapma dayım be.
Tabi tabi.
Yapma bakalım dayıcım benim.
Filiz çay, doğadan demliğe. Kaçak çay getireyim dayı sana.
Yok. Kapa şimdi çıkarı kaçak.